Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinize tutun, niyetinize edin sizden ricam. Kanalıma abone olmak isterseniz eğer zil bildiriminin tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum çünkü dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yorumunuzu diliyorum. Şifalanın, mutlu olun, bütün dilekleriniz gerçek olsun diliyorum. Ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü yorumunuzda neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. dört ve bir rakamı var. kırk bir yaşında burada bir adam var. Siz bu adamla bir iş anlaşması yapacaksınız arkadaşlar. İleriye dönük bir proje. Büyük bir yatırımlık bir proje. Büyük bir iş anlaşması yapacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Yani çok güzel bir anlaşma. Sizi kurtaracak bir anlaşma, öyle söyleyeyim size. Yani kafanızı çalıştırıyorsunuz. Zaten zeki ve akıllısınız. Kafanızı daha da bir çalıştırıp böyle bir işe girişeceksiniz bu, bu yaşlardaki bir adamla. Evin içinde ağlayan biri var. Sessiz sakin. Bu evin içindeki ağlayan kişinin ağlamaları diniyor. Maddi mi ağlıyor, manevi mi ağlıyor? Yani dediğim gibi ağlamaları diniyor. Bayağı böyle bir rahatlıyor. Bayağı böyle bir de hafifliyor. Öyle söyleyeyim size. Birisi çok tatlı dilli konuşuyor arkadaşlar. O kadar çok tatlı dilli, o kadar çok güler yüzlü konuşuyor ki. Ama bunun altında bir sebep var. Bu tatlı dilinin, güler yüzünün meğersem bir karşılığı varmış. Sizden bir şey isteyecek. Bu istemesi yakındır yani. Öyle diyeyim size. Biri var. Demişsiniz bak sen yapamazsın. Ben de destek olayım sana. Şunlar da destek olsun. Tek başına olmaz bu iş diyorsunuz. O da diyor ki yok olur olur. Ama elini yüzüne bulaştıracak. Yani bu işi beceremeyecek. Sonra gelip sizden yardım isteyecek. Eline yüzüne bulaştıracak. Yaranıza tuz basan iki kişi var. Bu iki kişi arkadaşlar öyle bir sıkıntıya, öyle bir dara düşecek ki size yaptıklarını bir bir çekecek. Sıkıntıya dara düşecek. Yani sizin yanınıza tuz basıyorlar ya, büyük bir sıkıntıya dara düşecek. Öyle böyle değil dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Baştan aşağı arkadaşlar birini giydiriyorsunuz. Ona kıyafet alacaksınız yakın bir zamanda. Bu ne alaka demeyin. Her an her şey olabilir. Yakın bir zamanda birini giydireceksiniz. Büyük bir dua alacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Biri size parantez içinde bir laf söyleyecek. Bu lafımı unutma. Bu laf sana çok ileride işine yarayacak bir laf diyecek. Parantez içinde birleştiriyor ve size söylüyor.
Anlatmak istediğiniz o kadar çok şey var ki birikmiş arkadaşlar içinizde. Yani bunları kelimelere dökmek istiyorsunuz. Neden dökmek istiyorsunuz? Ruh halim hafiflemesi lazım. Yani bir ferahladığımı hissedeyim yani diyorsunuz. Ama içinize at at birikmiş birikmiş. Bunları kelimelere dökeceksiniz. Çok az kalmış. Bayağı böyle bir rahatlayıp hafifleyeceksiniz. Sonuç bekliyorsunuz. Bazı sonuçlar. Bu sonuçlar gelecek arkadaşlar. Yani ne gibi sonuçlar bekliyorsunuz? O sonuçlar olumlu bir şekilde, pozitif bir şekilde size gelecek arkadaşlar. Varmak istediğiniz bir nokta var. Oraya varıyorsunuz arkadaşlar. Yani varmak istediğiniz hangi noktaysa dediğim gibi oraya varmanıza çok az kalmış. Öyle söyleyeyim size. İki kişi şu anda e, size hazırlık yapıyor. Bir sürpriz yapıyor. Yani artık bu ne sürprizi bilmiyorum ama bomba haberleri var. Bomba sürprizi var ve bomba haberleri var. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, büyük bir fırtına var. Bu fırtınadan kurtulacaksınız. Öyle bir şey, öyle büyük bir risk atlatacaksınız ki ya ben ne risk atlattım, bunlar ne ki diyorsunuz. Büyük bir risk atlatıyorsunuz. Burada karşılıksız bir aşk var. Sizi platonik anlamda seven biri var. Böyle elini tam size uzatmaya çalışıyor, geri çekiyor. Uzatmaya çalışıyor, geri çekiyor. Ama size çok aşık. Yani onu söyleyeyim, öyle böyle değil, bayağı böyle bir aşık. Bu şu, şu an konuştuğunuz kişi. Yani size aşık kişiyi duyunca, sizi seven, meğersem size aşık olan kişiyi duyunca bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Yani öyle söyleyeyim size dostlarım, öyle böyle değil, bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Böyle kendini size karşı ifade edemeyen biri var. Böyle çelişkili konuşuyor, ifade edemiyor. Bir türlü kendini, kalbini size açamıyor. Ama açacak, çok az kalmış kendini ifade etmesine. Siz şu an günlerinizi, aylarınızı, yıllarınızı işgal eden biri olmuş. O kişi çok pişman bir şekilde karşınıza gelecek. Ona hesap soracaksınız ama. Gözleriniz birini arıyor arkadaşlar. Kimi arıyorsa gözleriniz onu buluyorsunuz. Yani büyük bir sevda, büyük bir aşk yaşamışsınız siz. Ansızın o giden sevda geri gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada e, büyük bir gömlek var. Yani siz büyük bir gömlek değiştiriyorsunuz. İşte kariyerde mi, parada mı, aşkta mı, evlilikte mi büyük bir gömlek değiştiriyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok saf, temiz kalplisiniz, alçak gönüllüsünüz. Aynı zamanda böyle yüzünüze yansımış o güzellik, o enerjiyi görebiliyorum, hissedebiliyorum. Bu saatten itibaren kimin ne olduğunu daha net bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Görememişsiniz ya da görünmezlikten mi geldiniz? Artık kimin dost, kimin düşman olduğunu öğreniyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, büyük bir gelişme var iş hayatında ve kariyer hayatında büyük bir gelişme var. Burada geciken bir haber görüyorum arkadaşlar. O haber yola çıkmış geliyor. Gecikmiş ama güzel bir şekilde geliyor. Biriyle böyle yavaş yavaş adım adım yakınlaşacaksınız dostlarım. Yani bir anda böyle adım adım yavaş yavaş dediğim gibi yakınlaşıyorsunuz o kişiye. Şanslı bir olay yaşayacaksınız. Yani ben eridim bittim ne yapacağım ne edeceğim derken çok şanslı bir olay yaşayacaksınız arkadaşlar. Birinin gözlerinden okuyabiliyorsunuz ne kadar mutsuz olduğunu. Yani biri size mutsuz, mutluyum diyor. Hani soruyorsunuz mutlu musun diye. Ama tam tersi mutsuz. Onu siz hissedebiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz gözlerinden. O kişiye yardım edeceksiniz, mutsuz olan kişiye. Ailenizin olur, kardeşlerinizin olur. Size yalan söylüyor, mutluyum diyor ama mutsuz. Burada eğilmiş namaz kılan bir bayan görüyorum. Secdeye her yattığında size dua ediyor. Her yattığında dua ediyor. Bu çok güzel. Aile büyüklerimizin hepsi dua ediyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Yollarınızı kapatmış bir kişi var. Yani yolumu kapattı, çalışmak istiyorum, beni çalıştırtmıyor, şunu yapmak istiyorum, istemiyor. Sevgiliniz mi, nişanlınız mı, eşiniz mi, çocuklarınız mı? Artık o yollarınız açılacak. Yani siz ne yapmak istiyorsanız, çalışmak mı istiyorsunuz, çalışacaksınız. Bir yere mi gitmek istiyorsunuz, gideceksiniz. Öyle diyeyim size. Hiç haz etmediğiniz biri var arkadaşlar. Yani o kişiyi görünce keyfim kaçıyor, sıfıra düşüyor diyorsunuz. Bunu hiç haz etmiyorum ben bu kişiyi diyorsunuz. Bu kişiyle aynı, artık aynı ortamda bulunmayacaksınız. Mecburiyetten dolayı bulunmuşsunuz ama artık bulunmayacaksınız. Sırtınızda arkadaşlar iki tane yapışmış bir şekilde akrep görüyorum. Bu akrepten kurtulacaksınız. Sırtınıza böyle öyle bir yapışmışlar ki. Bu iki tane akrep, iki tane gizli düşmanınız. Tahmin edebiliyorsunuzdur belki de ben deyince. Bunu göreceksiniz. Burada yanan közler görüyorum. Bu yanan közleri görüyorsunuz arkadaşlar. Biri alev alev yanıyor. Gidip yardım bile etmeyeceksiniz. Çünkü neden? Bu bana o kadar çok çektirdi ki ben niye buna yardım edeyim ki diyorsunuz. Yardım etmeyeceksiniz. Cezasını çeksin diyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, ilişkisi olan, sevgilisi olanlara sesleniyorum. Burada arkadaşlar ailesiyle tanışmaya, yüzük bakmaya gideceksiniz. Böyle bir gelişmeler var. Umarım yuva kurmak isteyen herkes yuvasını kurar. Çok güzel, heyecanlı, tatlı heyecanlar var burada arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar böyle ihtiyaç duyduğunuz bir şey var. Böyle uzun zamandır alamamışsınız o ihtiyaç duyduğunuz neyse. O kadar çok ona ihtiyacınız var ki. O ihtiyaç duyduğunuz şeyi alacaksınız. Az kalmış, merak etmeyin.
Kendinizi son zamanlarda böyle bir baskı altında hissettiğinizi görüyorum arkadaşlar. Yani kalbim hiç rahat değil, keyfim yok, moralim yok, hiçbir şey yapasım yok diyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Artık o kalbinizi böyle bir rahatlatın arkadaşlar. En büyük zenginlik sağlık, sağlığınızı düşünün. Gerisini hiç tınlamayın. Şöyle söyleyeyim, burada biri var. Öyle bir yükseğe çıkmış ki, öyle bir hava atmış parasıyla, şuyla, buyla. Ama bu kişi öyle bir aşağı düşecek, öyle bir dibi görecek ki böyle bir çırpınacak. Yani kanatları böyle kırılacak, çırpınacak, yani uçamayacak. Çünkü neden? İnsanlara böyle hava attı. Sizi heyecanlandıracak bir haber gelecek arkadaşlar. Geleceğinizle alakalı. Yani bayağı sizi heyecanlandıracak bir haber, öyle diyeyim size. Son zamanlarda arkadaşlar böyle sizden yaşça büyük biri var. Yani bu kişi biraz size böyle tavsiyeler vermeye başlayacak. İşte şunu yap, böyle yap, gel beraber şunu yapalım. Size destek olacak biri var. Sizden yaşça büyük biri. Şansınız kapalı. Biri geliyor, sizin şansınızı yükseltiyor arkadaşlar. Yani öyle bir yükseltiyor ki siz bile şaşıracaksınız. Şansım nasıl bu kadar yükseldi bir anda diyeceksiniz yani, öyle diyeyim size. Siz yakın bir zamanda birini böyle bir incelemeye başlayacaksınız arkadaşlar. İyi biri mi, kötü biri mi, kendiniz için mi, ailenizle alakalı mı inceliyorsunuz. Burada koparılmış sayfalar görüyorum arkadaşlar. Yani bu sayfaları kopartmış kopartmış atmışsınız. Yani kalbinizden birçok kişiye atmışsınız. Ama şöyle söyleyeyim, burada siyah bir kitap var. Kara bir kitap, büyük bir kitap. Bu kitabın içine doldurmuşsunuz attığınız sayfaları, bu kitabı yakacaksınız. Yani baştan uca tamamen bu kitabı yakıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz, içiniz rahatlıyor. Burada başvurular görüyorum arkadaşlar. İş başvuruları mı, kariyer mi, farklı bir şeyle mi alakalı? Burada bir başvurular var. Umarım sonuçlarını alacaksınız. Ben alacağınıza inanıyorum. Dağılmışsınız. Arkadaş ortamım o kadar çok güzeldi gidiyorsunuz. Biri oraya gitti, biri oraya gitti, biri başka yere gitti. Böyle bir dağıldım diyorsunuz. Arkadaşım arkadaşım kalmadı. Olsun arkadaşlar. Sağlığınız, işiniz, gücünüz yerinde mi? Kalmazsa kalmasın yani. Birinden bir şey danışacaksınız. Yani öyle güzel bir şey danışacaksınız ki birinden. Sen söyle dostum, arkadaşım, kardeşim dediğiniz kişi, ben o kişiyle aramdaki mesafeyi koruyacağım ya da tamamen sileceğim diye birinden destek alacaksınız. Tekrardan birini kazanmak istiyorsunuz arkadaşlar. İlk adım atacaksınız. Ve gönlünüzü de tekrardan o kişiye kaptıracaksınız. Silmişsiniz, tekrardan kaptırıyorsunuz. İlk adımı atıyorsunuz yani, öyle söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Şöyle sallayalım. Bakın dileğiniz olumlu, görüyor musunuz? Hala akıyor. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim, dileğiniz çok olumlu, çok çok pozitif gözüküyor. Öyle söyleyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, dediğim gibi bu ilk adımı bu kişi iki ay ya da üç ay içerisinde atabilir. Tarih de veriyorum net. Aklınızdaki kişi olur, başka bir ilk adım olur. Ama iki ay ya da üç ay içerisinde net bir şekilde söylüyorum, ilk adımı atabilir yani, öyle söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, sizin kimseye belli etmediğiniz içinizde bir fırtına var. Ailenize, çevrenize, kimseye böyle bir belli etmiyorsunuz ama ben bunu görebiliyorum. Büyük bir fırtına. Yani her an uçabilirim yani diyorsunuz, öyle bir fırtına. Ama çok güvendiğiniz birine, ailenizden birine açın arkadaşlar. Tek başına yapamayacağım, edemeyeceğim, zorlanıyorum diyorsunuz. Bu fırtınayı atmanız için destek almanız lazım, onu söyleyeyim size. Biri tekrar sizin gönlünüzü kazanacak, biliyor musunuz? Sizi kırmış, üzmüş ama dayanamıyorsunuz. Onunla konuşmadan yapamam ben diyorsunuz. Tekrardan e, gönlünüzü, kalbinizi çalacak yani, öyle söyleyeyim size. Bir erkekle alakalı arkadaşlar kafanıza böyle bir soru işareti oluşacak yakın bir zamanda. Böyle bir endişeleneceksiniz ama sonra boş yere bir endişelenme olacak. Kendinizi çok sıkıyorsunuz. Sıkmak yerine arkadaşlar gidin kendinize ona itiraf edin. İçinizde bir itiraf var. Söylemeye çekiniyorsunuz ama söyleyin, o itirafı edin. Burada yalnız yaşayan ee, bir adam ya da bir kadın var. Yani öyle söyleyeyim. Yalnız yaşıyor. Kimseden destek de almıyor. Kendi ayaklarının üzerinde duruyor. Böyle bir kişiye siz yardım edeceksiniz. Yalnız yaşayan bir yaşlı bir kişiye. Ok yaydan çıkıyor artık arkadaşlar. Tahammülüm sıfıra düştü. Artık hiçbir şekilde tahammül mahammül kalmadı bende. Ok yaydan çıkıyor. Neyin ne olduğunu artık ortaya çıkarıyorsunuz. Siz birkaç ay içerisinde dostlarım biriyle böyle ilgi duyacaksınız. Böyle yavaştan yavaştan karşı cinsten birine böyle bir ilgi duymaya başlayacaksınız. O da size duyacak ama karşılıklı. Burada ne görüyorum biliyor musunuz? Büyük bir kavak ağacı görüyorum arkadaşlar. Yaprakları böyle bir güzel güzel savruluyor böyle. Size de denk gelecek. Yani şöyle söyleyeyim, şansın kapalı demeyin. Size öyle güzel bir şans gelecek ki arkadaşlar. Bu kavak ağacının yapraklarından siz de dokunacaksınız. Siz de alacaksınız.
Geçmişte yaşanan çok zorlu acılar çekmişsiniz, fedakarlık yapmışsınız arkadaşlar. İkiye bölündüm resmen diyorsunuz. Ona mı olsa, ona olsa, ona yetiş, buna yetiş, onunla konuş, onun gönlünü al diye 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 ben yıprandım, ben yaşlandım diyorsunuz. Ama bu saatten sonra kimseyle ilgilenmeyeceğim. Kendi hayatıma, kendi sağlığıma bakacağım diyorsunuz. En iyisini yaparsınız. Artık ikiye üçe bölünmeyin. Kendinizi biraz da düşünün dostlarım. Herkes kendi ayaklarının üzerinde dursun, çalışsın, çabalasın, parasını kazansın. Her seferinde böyle kendinizi birine karşı böyle bir frenliyorsunuz. Ama artık frenlemeyin arkadaşlar. Karşı taraf size frenlemiyor. Siz niye frenliyorsunuz? Yani size de yazık değil mi? Siz de artık böyle bir nerede ne konuşacağınızı bir söyleyin. Onun ağzına böyle bir lafı tıkayın yani. Hep ben susayım. Yok kavga çıkar. Yok şöyle olur. Yok böyle olur. Frenle frenle derken siz üzülüyorsunuz. Artık frenlemeyin. Ben burada büyük bir orman görüyorum. Orman tarzı bir yere gideceksiniz. Kafa dinlemeye mi? Bir şey mi alacaksınız orta? Kendi adınıza ya da aileniz adına ağaç mı diktireceksiniz? Bu çok güzel bir şey. Böyle bir şeyler var ama onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, biri size elinize getirip <coughs> size kök verecek. Bu kökü al, dik, büyüt, senin olsun diye. Birisi çok güzel bir kök veriyor, onu söyleyeyim size. Ümit ediyorsunuz tekrardan o kişiyle acaba bir araya gelir miyim diye. Kısa süreli bir ilişki yaşadınız mı? Kısa süreli ilişki yaşayanlar tekrardan bir araya ümit ediyorsunuz. Keşke konuşayım, bir daha şans verin diye. Tekrardan bir araya gelme var. Onu söyleyeyim size dostlarım. Hadi hayırlısı bakalım. Muradınızı eriyorsunuz arkadaşlar. Yani mutlu mesut, mesudunuzu eriyorsunuz. Muradınızı eriyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Yani ne konuda muradınız varsa artık. Birine çok şans vermişsiniz. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Ben ona çok şans verdim, çok şans verdim diye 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 artık istemiyorum. O şansı değerlendiremedi. Benim değerimi, benim kıymetimi bilemedi diyorsunuz. Ona artık şans vermiyorsunuz. Bence de vermeyin. A, Y, Bursa, Manisa. Sizin arkanız, arkanızdan iş çeviren kişi bir bayan. İsminde, soy isminde bu harfler var. Net söylüyorum. Bu kişi, bu bayan kapalı, tesettürlü, biraz yapılı bir bayan. Arkanızdan iş çeviriyor. Net söylüyorum size dostlarım. Evet arkadaşlar, her bir beğeni yapan güzel izleyicim benim emeklerim karşılığını vermiş olur. Yoksa emeklerim karşılığını alamıyorum. Bu da beni mutsuz ediyor. Sizden ricam. Kendinize iyi bakın. Çok seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.